Hikaye oğlum bu.
Abi akşamüstü aşırı birdenbire bir rüzgar çıktı. Zaten e, bu ağacın yarısı çürüktü. E, rüzgarın şiddetine dayanamadı. Bizim esnaf abimiz var. Niyazi abinin arabasının üzerine devrildi ağaç. Rüzgar aşırı şiddetliydi. Yani bizim e, dükkanın şeylerini bile sökecekti. O dereceydi. Bir, bir geldik, ağaç arabaların üzerine düşmüş. Başka da bu kadar.
Peki yaralanma, can kaybı falan olmadı değil mi?
Çok şükür herhangi bir şey olmamış. Yani arabalara da ciddi bir zarar vermemiş. Aslında belediye zamanında önlemini alsa daha iyi olurdu. Yani burada bir çocuk bir çocuk falan geçebilirdi aslında. Bir çocuk altında kalabilirdi. İnsanlara zarar gelmemesi hepimiz için sevindirici. Çok şükür bunu atlattık.
Sadece maddi hasarlı bir kaza.
Ma- maddi hasarlı. Şöyle baktığım zaman belki maddi hasar da gözükmüyor ama dediğim gibi belediye tedbirini alabilirdi. Ağaç zaten yarısı kadar çürüktü. Şöyle baktığınız zaman çok az bir şey tutuyor ağacı.
Peki e, aracı hasar gören kişi e, komşunuz muydu?
Komşumuz Niyazi abimizdi. Zaten biz gittik uyardık dedik üzerine ağaç düştü. Geldi baktık, çok şükür ciddi bir şey yok. Bir problem de yok. Bunu atlattık yani, çok şükürler olsun. Bu kadar.
Peki. Teşekkür ederim.
Pardon böyle böyle. Pardon.
Kaç
Ya yürü hadi ya. Doğa artık.